Evet millet, Groot karakteri için e, bir de P V P videosu çekeceğiz. Geçen videoda bahsetmiştim zaten, P V P'de biraz en azından benim açımdan hayal kırıklığı yarattığı için e, bu karakteri biraz P V P'ye çevirdim. E, böyle çiftler, Y P falan taktım saldırının yanında. Daha sonrasında I S O sekizlerini fullledim. E, Otorite C T P taktım. Bayağı güzel bir gelişim verdim. Yani P V P'de bu haliyle bir şeyler yapabilmesi lazım en azından diye düşünüyorum eğer iyiyse. Ee, bir beraber test edeceğiz. Hem zaman savaşında test etmeyi düşünüyorum. Hem de şu yeni gelen P V P modunda falan test etmeyi düşünüyorum. Daha sonra videoyu yavaştan bitireceğiz. Şöyle bir test etmeye başlayalım. Evet, şöyle bir takım buldum. Bakalım bu takıma karşı bir şeyler yapabilecek mi? Evet, e, Wasp biraz çabuk öldü. Yetenekleri dolmamıştır Groot'un ama. Bakalım bir şey. Evet, ilk turda öldük ama dirilmesi var. Fena değil, biraz canını götürdük ama öldürmeyi beceremedik. Evet, ilk turda kaybettik. Fiziksel yansıtmadan Gorr da öldü. Ee, farklı bir rakip bulalım. Evet, şöyle bir garip bir takım daha buldum. Ee, lideri falan iyi seçmemiş karşı takım. Bakalım bir şeyler yapabilecek miyiz bu rakibe karşı? Evet, ilk turda öldük. Acaba şimdi bir şeyler yapabilir mi? Yok, gene öldük. Yani şu anlık e, pek iyi görünmüyor. Farklı bir rakip bulalım. Şöyle başlasın. Şöyle değişik bir takım buldum. Ee, seksen level Thanos'u var eski kostümle. Gorr falan var. Yani tabii Gorr'u geçebilir mi bilmiyorum ama ilk turdan öldük. Bakalım bir şeyler yapabilecek mi? Yok. Evet, yani çok iyi görünmüyor arkadaşlar ya. Ee, yeni bir rakip daha bulup daha sonra bu yeni modda biraz da test edelim. Bakalım orada nasılmış. Evet, sürekli Gorr'a denk geldik. Bu sefer de dedim bir Thanos falan olan bir takıma karşı girelim. Bakalım burada bir şeyler yapabilecek mi? Bizim Wasp şuraya aldı. Thanos tekler büyük ihtimalle. Güzel. Bakalım bir şey yapabilecek miyiz? Evet, ilk turdan öldük. Bir daha denesin. Evet. Yani zaman savaşında pek iyi değil, onu söyleyebilirim. Ee, bir de şu yeni modda test edelim bakalım orada nasılmış. Evet, şöyle girdim de yeni moda. Şu takım ayarları kısmından ne yapalım? Bir karakteri çıkarıp yerine onu koyalım. Colossus'u çıkarabiliriz şimdilik. Groot nerede? Acaba ne kadar hayatta kalacak? Nasıl bir performans gösterecek bu modda ben de merak ediyorum. Şöyle devam edelim. Groot'a ne vermişiz? Rakibi saldırmaya kışkırtır. Bunu vermeyelim bence. Ee, şeye ne vermişiz Wasp'a? Bu ne? Hmm. Bu, bu olabilir. Bunu kullanalım. Wasp'ı da çıkardık da şuraya koy. Wasp'a da şunu verelim. Şimdilik şöyle kaydedelim. Evet. Şimdi döneceğim, bir daha bir rakip bulalım bakalım. Bu uygun bence. Şöyle bir girelim. Ee, biraz daha Groot'a dikkat edeceğim arkadaşlar. Acaba ne kadar hayatta kalabiliyor? Bir şeyler yapabiliyor mu? Vurabiliyor mu? Biraz onu göreceğiz. Başlasın bakalım.
Evet, ilk de adamın cinini aldık da. Groot çok çabuk öldü. Bir daha ölür mü hemen? Evet, bir daha öldü. Biraz çabuk ölüyor ya. Yani muhtemelen şey daha <laughs> Colossus daha uzun dayanırdı arkadaşlar. Ee, biraz çabuk öldü. Ama yapacak bir şey yok. Herhalde bu maçı alırız. Büyük ihtimalle. Evet, bu maçı aldık. Ee, farklı bir rakip bulalım. Bir iki defa daha test edelim. Bakalım e, nasıl bir performans çıkaracak. Şöyle başlasın. Bir de böyle bir rakip buldum. Bu rakip de fena bir rakip değil. Bakalım burada dayanabilecek mi? Yani bu mod için de arkadaşlar çok zaten e, kullanılmaya müsait bir karakter olduğunu düşünmüyorum. Şu anda Groot geldi bizim. Ve hemen öldü bu arada. Evet. E, zaten tekrar pek bir şey yapamıyor arkadaşlar. Vurmaya fırsat bile bula-, e, bulamadan ölüyor ya. Bir rakip daha bulalım artık, yavaştan karaktere geçeriz. Evet, şöyle başlasın. Bir de Thanos'lu bir takım buldum. Bakalım ne yapacağız. Yani ben de arkadaşlar Groot'u koymama rağmen aslında bir adam eksikmiş gibi oynuyorum diye düşünebilirsiniz. Çünkü Groot çok kötü. Ona rağmen oldukça e, iyi gidiyorum diye denilebilir ama. Yani Groot mesela şurada bir yetenek kullandı ama çok çok bir şey yapamadı gibi, emin değilim ama. Bu maçta en azından, evet, en azından ölmedi diyecektim de öldü. Evet, bence arkadaşlar bu karakter bu karakteri e, yeterince gördük bence. Biraz takım kısmına girelim. Şöyle gelsin. Şimdi e, ilk olarak gelişiminden bahsedelim. Daha sonra üzerinde biraz konuşup videoyu bitireceğim. Kostüm arkadaşlar nadir, şu anda henüz fulllemedim. T P çipim bitti artık. E, kostüm seçeneklerini sizden Kingo, Hyperion ve üçüncü seçenekte Maya Lopez istiyor ki zaten ben bundan geçenki güncelleme videosunda bahsettiğim için hangi kostümlerin istendiğini de bilirsiniz. E, şimdilik bu şekilde ama e, özel ekipman olarak otorite C T P taktım. Gelişmiş bir otorite taksam biraz daha belki iyi olurdu ama yine yeteri kadar iyi olmayacaktı. E, onu söyleyebilirim. E, gayet güzel bir otorite denilebilir buna da. Artefakt olarak içgüdü kritik hasarını artıran bir artefakt kullandım. I S O sekizlerini fullledim. Kızgın halkın gücü getirmişim. E, türünü beşe kadar basmışım. Yetenekleri full. Karakter ekipmanı kısmında çifter saldırı, çifter Y P var ve detay kısmında da gerekli P V P özellikleri full. Şimdi arkadaşlar bu karakter için konuşacak olursam bu karakter, hani bu karakteri daha doğrusu biz e, P V'de de test ettik. E, P V'de de bana kalırsa hani ortalama, belki ortalamanın bir tık altında da bir karakter olabilir. Ben e, yeteri kadar iyi olduğunu düşünmüyorum. Ama gene de bence P V E, P V E'de e, P V P'de olduğundan daha iyi. Yani şimdi ben buna P V P gelişimi verdim ama biraz pişman oldum. Çünkü e, çok P V P'lik bir karakter de değil. Yani ne kadar dirilmesi olsa da bir takım P V P özellikleri olsa da e, günümüz metalarının yanından bile geçemiyor arkadaşlar. Dayanamıyor bile. E, o yüzden bu karakteri kullansanız kullansanız P V P'de ittifak fethi dışında bir yerde kullanamazsınız. Onu size söyleyeyim. E, P V E'de de çok kullanamazsınız ama gene hani az buçuk belki gölge diyarda falan işinizi görebilir. E, bu karakterin ama hani P V ve P V P kullanımı dışında bahsedeceğim bir şey daha var. O da desteği. Bu karakter size Galaksinin koruyucu mütte-, e, e, müttefiklerine baş düşmanlara verilen temel hasarda yüzde kırklık bir artış sağlıyor. Aynı zamanda da can yenilemesi falan var. Şimdi, e, Star-Lord'la ya da Gamora'yla falan aynı takımda kullanırsanız böyle bir özelliği de var. E, ondan da bahsetmiş olayım ama herhalde diğer pasifinde bir şey var. Diğer pasifi zaten kendisine diriltme veriyor. Kostüm etkisinde de yanılmıyorsam bir şey olmaması lazım. Evet, genel anlamda böyle. Ee, arkadaşlar şimdi bu Guardians of the Galaxy güncellemesinde genel olarak bir bakacak olursak işte hangi karakterler güncelleme aldı? Gamora aldı, Groot aldı, Star-Lord aldı, Rocket Raccoon aldı, Mantis aldı. Ee, hani gene bunlar arasında benim önereceğim Star-Lord ve Gamora olur ama Groot karakterini belki bir ihtimal şu pasifinden dolayı alabilirsiniz ama bu pasifi de çok sınırlı sayıda karaktere veriyor. Yani Galaksinin koruyucuları türünde e, karakter çok yok oyunda. Yani e, alacaksanız belki bunun için alınabilir ama ben bunun dışında çok alınabilir bir kostüm olduğunu düşünmüyorum. Gamora ve Star-Lord'a falan belki öncelik verebilirsiniz ama onun dışındaki yani şey de beni çok e, etkilemedi. Mantis ve gene Mantis hani bu Groot ve e, Rocket Raccoon karakterlerine kıyasla bir tık daha iyi kalıyor bana göre. E, Mantis onların yanında biraz daha iyi ama ben gene de bu üç kostümünde e, eğer kristaliniz bol değilse e, alınmaması gerektiğini düşünüyorum. Eğer kristaliniz varsa belki Mantis değerlendirilebilir birinci sıradan. Daha sonra belki Groot ve e, Rocket Raccoon da olabilir ama onları çok beğenmediğimi söyleyebilirim. Yani genel anlamda arkadaşlar benim düşüncelerim bu şekilde ama sizin de ne düşündüğünüzü merak ediyorum. O yüzden yorumlara yazabilirsiniz. Evet millet, tekrar görüşmek üzere. Bay bay.